Hepinize bugün merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar burada ben varım. Burada da Burak var. Burak.
Yani biliyorlar ya.
Adı Burak. E, yine de söyleyeyim.
Yani.
<laughs> Burak.
Heh, düşmüş.
<laughs> Neyse arkadaşlar, siz anlamamışsınızdır. Hmm, onu söylemeyelim.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar gözünü vurdum. <laughs> Gözünü vurdum diyor.
Biz kavgaya mı dönüyoruz ya da mı?
<laughs> Allah bilir.
Hadi baş.
Neyse. Hadi başladı. Yerde lav var. Arkadaşlar bize sıra sıra şey yapacağız. Değişeceğiz. Burak atladı. Hadi lan. Nasıl atladın lan oradan?
Hadi başlıyoruz. Aklını helal et.
Arkadaşlar ben de atladım.
Aklını helal et.
Ben, ben atladığımda
Kalkmıyor. Gene şirkten geldi mi bize? O Halil.
Anne dur, video çekiyor. <laughs> Arkadaşlar sen şunu al. Arkadaşlar Burak da şu an çekil oradan lan. Ben Anne buradan daha yeni geçeceğim. Bismillah.
Evet Halil.
Bismillah.
Evet arkadaşlar geçti.
Getir şimdi şirkin gelecek.
Arkadaşlar.
Yapıyorlar başıma da geliyor.
Arkadaşlar evet, video çekemedik ya.
Işığı niye kapattın?
Neyse.
Video bitti. Gel ben de burada yapalım.
Arkadaşlar video video bitmedi. Biz bu odada çekelim. Heh.
Sakın atlamayın, sakın.
O zaman video başka bir dönüşe
E, ne, neye dönüşe gidecek?
E ne yapacağız oğlum? Hızlı hadi.
Hadi. Yedi lan bak.
Oğlum biz oradan nasıl atlayalım oraya?
<laughs> Allah bilir. İşte şey demek istemiyorum.
Aa!
Ne yapıyorsun lan? Arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar bu sapık.
Hadi be.
<laughs>
<laughs>
Ali bassam kırılır mı? Evet arkadaşlar orada bana çekiyor.
Arkadaşlar. Hadi. E ne yapacaksın? <laughs> Oradan atlayacaksın. Ver lan.
Dur.
Arkadaşlar ne oluyor? Daha çok çekil çektim. Arkadaşlar ben...
Biraz öne getir.
Dur ben şunu sana vereyim.
Evet arkadaşlar.
Gi- girebilirsin, girebilirsin.
Hayır.
Girebilir. Giremez misin? Tamam.
Evet arkadaşlar.
Hele şükür. Şimdi şimdi.
Evet arkadaşlar hadi geçiyor. Sporcumuz Yaşar. Yaşar. Erkek.
Arkadaşlar çok ağır. Arkadaşlar ben bunu nasıl kaldırırım? Heh.
Evet arkadaşlar güçsüz ya. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar tam bir tonu kaldıramıyor. Bana, bana laf atıyor. Arkadaşlar ayağım yerde değil burada. Yere değmiyor ki zaten ayağım.
Evet arkadaşlar hile yok kesinlikle.
Yok bak yok arkadaşlar ayağım böyle.
Halil'in ayağı değiyordu değil mi? Hayır hayır az önce.
Yok. Yok. Ya buraya yalan atma arkadaşlar böyle yapıyor.
Değil mi de?
Bir de kamerayı ters tutuyorsun böyle çek. Arkadaşlar yalan atıyor böyle yapıyor. Böyle yapıyor arkadaşlar.
<laughs>
Yalancı seni.
Halil düşmüş.
Ya.
<laughs> Evet arkadaşlar siz bunu anlamazsınız. Bu sadece bize özgür.
Oğlum arkadaşlar senden akıllı lan. Ona bu, ona bu abone olmuşlar.
Evet arkadaşlar benim ayağım burada.
Bak o on abone olsaydı. Beş, bak biz yedi aboneye geç, geçer dedik. Bildiğin on abone olmuş.
Geçmiş.
Ben bak daha yeni
Evet arkadaşlar on yedi abone gelirse gene dövüş ya da yerde lav var. Ya da saklambaç.
çok saçma videolar çek. Saklambaç evet çok iyi olur. E, çekin lan orada.
Evet arkadaşlar özür dilerim çok büyüttüm.
Merhaba. Sen ne yapıyorsun lan?
Geri çekiyor. Hile var mı diye. Hadi.
He.
Ben buradayım.
Kapat üstünü kapat, ben de Hanife ile beraber geleceğim.
Kim? Ah!
Arkadaşlar yandı.
Yerinde.
Yandı.
Yani he. Tamam arkadaşlar burada, burada video biter. Ee, bu videoyu gel.
Evet arkadaşlar arka arka alttaki komşu bize bize şey yaptı.
Arkadaşlar bunun için özür dilerim. Bunun için özür dilerim. Cuma günü çekeriz belki kuzenim gelirse. O, bugün şey bugün akşam olduğu için
Komşular rahatsız olduğu için bizi aradı. Sessiz olun dedi.
yani bir video ım,
Sona erdi.
on iki abone geçerse, yani on iki abone dolursa, aa, on yedi olmaz.
on yedi, on yedi, on yedi. on yedi yok.
on yedi olmaz.
on beş, on beş, on beş.
on beş. Tamam, on beş.
beş abone.
beş abone daha gelirse ya da be saklambaç çekiyoruz ve be on beş de olabilir.
Saklambaç.
Tam tuttura, tutturabilirsiniz. Burada görüşürüz arkadaşlar.
on beşten de fazla da olabilir. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz.